Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere oldukça çıtı pıtı güzel bir tunus oyasının yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler yeşil, açık lila, sarı, gri, pembe ve yavru ağzının farklı bir tonu. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim en yeni videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. on beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş zincir çektim. Tekrar yuvama sık iğne yaparak şekilde tamamladım kirpiğimi. on yedi zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi zincir çektim. Arada iki yuva bırakarak üçüncüye sık iğne yaparak geçiş yapıyorum. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Tekrar on beş zincir çekiyorum. Aynı yuvaya giriş yaparak sık iğne ile tamamlıyorum bu şekilde. Tekrar on yedi zincir çekiyorum. on yedi zincirimi tamamladım. Arada iki yuva bırakarak üçüncüye giriş yapıyorum. Ara halkamı tamamladım. Çemberimi. Tekrar on beş zincirle devam ediyorum. on beş zincir çektim. Aynı yuvaya giriş yaparak tamamladım bu şekilde. Tekrar on yedi zincir. on yedi zincirimi çektim. Arada ikiye yuva bırakarak üçüncüye giriş yaptım sık iğne ile. Tekrar on beş zincir. Aynı yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. Bu şekilde kirpiğimi yaptım. Tekrar on yedi zincir.
Arada iki yuva bırakarak üçüncüye giriş yaptım. Ben kamera arkasında yeşilimi tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Üzerindeki yaprağın yapımına geçiyorum. Tunus yaprağıma başlıyorum. Lila ipimi aldım. Şu ara kısmında yapmış olduğum zincirle kirpiğin içine sık iğne ile giriş yapıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Yuvamın içine giriş yaptım. Bir, iki, iki kez çıkardım. Tekrar bir zincir çektim. Trabzanımın ara kısmından giriş yaptım. Bir kez çıkardım bu şekilde. Tekrar ikincisini zincirle kirpiğimin içine yaptım. İpimi çıkardım ve bir kez içinden aldım bu şekilde. Tekrar önce bir, sonra iki, sonra iki çıkarıyorum. Bir zincir çektim. Üst ara kısmından giriş yaptım. İçinden çıkardım. Tekrar dibindeki sıraya giriş yapıyorum trabzanımın içine. iki oldu. İpimi çıkardım. Sonuncusunu zincirle kirpiğime içine giriş yaparak yaptım. İpimi çıkardım. Bu şekilde toplamda dört kirpik oldu. İki kez alarak geçiriyorum. bir, iki ve üç. üç kez geçirdim. Tekrar bir zincir çektim. Üst kısmından giriş yapıyorum. İlkine ipimi çıkardım. Bir oldu. Bir altı sırasından giriş yaptım. İpimi çıkardım. iki oldu. Bir alt sırasına giriş yaptım. İpimi çıkardım. üç oldu. Tekrar zincirle kirpiğimin içine giriş yapıyorum. Son olarak ipimi çıkardım bu şekilde. İkişer ikişer alarak içinden geçiriyorum. iki, üç ve dört. Toplamda dört kez içinden milimi geçirdim. Tekrar dört zincir çekiyorum. Üzerindeki ilk yuvama giriş yapıyorum. Bir sık iğne yaptım. Tepede bir yuva oluşturdum. Bir altına geçerek sık iğne ile devam ediyorum. iki oldu. Bir altına geçiş yapıyorum. üç oldu. Diğer altına giriş yapıyorum. dört oldu.
Bir altına daha giriş yaptım. beş oldu. beş sık iğne oldu ve sonuncuyu zincirli kirpiğimin içine sık iğnemi yaparak tamamladım ve bir zincir çekerek ipimi yakıyorum. Yaprağım bu şekilde tamamlanmış oldu arkadaşlar. Aynısından bir tane daha yapıyorum. Sarı ipimi aldım. Tekrar zincirle kirpiğimin ara kısmından bir sık iğne yaparak başlıyorum. Sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. Üzerine bir aldım. Kirpiğimin içine giriş yaptım. iki, iki çıkardım. Tekrar bir zincir çektim ve trabzanımın içine giriş yaparak ipimi bir kez içinden geçirdim. Tekrar zincirle kirpiğimin içine giriş yaptım. İpimi geçirdim. Bu şekilde iki iki alıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Diğer sırama geçiş yapıyorum. Üzerindeki yuvaya giriş yaptım. İpimi geçirdim. Bir altına giriş yapıyorum. Tekrar ipimi geçirdim. iki oldu. Bir altına zincirle kirpiğimin içine giriş yaptım. İpimi geçirdim. üç oldu. Tekrar üzerine alarak ikişer ikişer içinden geçiriyorum. Bir zincir çektim. Üst kısmındaki yuvama giriş yaptım. İpimi geçirdim. bir oldu. Bir altına giriş yapıyorum. İpimi geçirdim. iki oldu. Bir altına üç oldu. Bir altına giriş yaptım. İpimi geçirdim. dört oldu. Tekrar ikişer ikişer ipimi içinden geçiriyorum. Yaprağım bu şekilde oldu. Ben bu kısmında bir sıra daha fazla yapacağım arkadaşlar. Bir zincir çektim. Üzerindeki yuvama giriş yaptım. İpimi geçirdim. Tam çıkarmadan. Bir alt sırasına giriş yaptım. İpimi geçirdim. iki oldu. Bir alt sırasına giriş yapıyorum. İpimi geçirdim. üç oldu. Bir alt sırasına giriş yapıyorum. İpimi geçirdim. dört oldu. Ve bir alt sırasına zincirli kirpiğimin içine giriş yaptım. İpimi geçirdim. beş oldu. Tekrar üzerine ipimi alarak ikişer ikişer bu şekilde içinden milime geçiriyorum. Yaprağımın tunus kısmı tamamlandı arkadaşlar. Tekrar dört zincir çekiyorum.
Üzerindeki yuvama sık iğne ile giriş yapıyorum. Yuvamı tamamladım. Tekrar bir alt kısmına sık iğne ile giriş yaptım. iki oldu. Bir alt kısmına giriş yapıyorum. üç oldu. Bir alt kısmına giriş yapıyorum. dört oldu. Bir alt kısmına giriş yaptım. beş oldu. Tekrar zincirli yuvamın içine giriş yapıyorum. Bir zincir çekerek ipimi yakıyorum. Bu şekilde yaprağımı tamamlamış oldum. Tunus yapraklarım bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben kamera arkasında diğerlerini de tamamlayıp geliyorum. Ben kamera arkasında diğer yaprakları da tamamladım arkadaşlar. Modelim bitti, bu şekilde oldu. Çıtı pıtı, severek yapabileceğiniz kolay bir model. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımın devamı için desteğiniz önemli. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.